Hop A P Neon Oil. Kod harcanmış oluyor. Harcanmış kod veriyor değil mi Sincap?
Karşılaşma bulundu.
Değil mi? Belki. Yani <laughs> yer mi?
Aga niye hiç C S oynamıyorsunuz? Ebe ayıp, C S'yi de unutmazsınız, hala ekmeğini yiyorsun. Ne ekmeğini yiyorum abi ben C S'nin? Anlatsana. Hangi ekmeğini yiyorum abi ben C S'nin? Salak salak konuşmayın amına koyayım ya.
Yüksek ihtimal C S G O net'ten bahsediyor.
Allah Allah.
C S'den ne bileyim.
Mantığa bak. Kepekli ekmeği.
C S oynayacağım ama Call of Duty oynarım ya. <clears throat>
Abi Valorant oynarken C S oynamak saçma geliyor bana. Ya Valorant daha iyi oyun. Daha çok zevk alıyorum. Oyun tarzları da aynı olduğu için C S oynayacağım ama Valorant oyn- oynarım kafasındayım. Valorant'ta daha çok eğleniyorum çünkü. Ya denedim bu arada C S oynamayı. Valorant çıktıktan sonra da hatırlarsınız. Bir ara girdik. Harbiden çok kötü geldi ya oyun.
Ya yürünmüyor bile ya. Vallahi yürünmüyor.
Joham abi üç kere Joham der misin? Son param lütfen. Hayır. Allah.
Script ne alacaksın kafana göre?
Levo ne alacağım?
Alacak tamam, ben değiştireyim.
Ne alayım?
Al ne istiyorsan al.
Donate'i on lira yaptık gene P P K'lar o İsteklere bak.
Rich mi? Sağ mı? Hadi bakalım.
Phoenix alıyorum.
Yanci onuncu ayın kutlu olsun.
Kafana göre kanki.
Split ne amına koyayım ya.
Kazandık kazandık Split.
Ben ne yaptım lan?
En uzun yayın süren ne kadar?
<laughs>
İyidir ya.
En uzun yayın sürem yirmi beş saat olması lazım. Belki paramız yoktu Sami.
Oh,
iki bin on beşten beri katılıyorum çekilişlere, yanlış olmasın. iki bin on beşten beri çekilişlere nasıl katılıyorsun? dört aylık sapken.
merak etme.
kırk yılda bir yaptığım pleb şeylerinden bahsediyor herhalde.
Sage'leri bende. O duvar yapsın, ben yıkarım.
Çekilişlerinden.
Ne oldu?
Olabilir.
Onları da hesaba katarsan.
Abi bana istediğinizi al dediniz.
Ne aldın?
He.
E, e, sonra script mi amına koyayım dedi.
O ne abi? Reyna mı?
Kanka split ne dedim? Map'i söyledi.
Split dedi, Split.
Ha.
Buranın adı Split.
<laughs>
<laughs>
Abi hayır. Sen koy lan.
Ferit kamışı vur.
O zaman izninizle ben kırmaya başlıyorum.
Başla abi hadi.
Kolay gelsin kanka, biz başlıyoruz.
Kolay gelsin.
Ben mining'e başladım abi.
Aa smoke'ları yok. Hadi midi yaralım o zaman.
Ne? Harbiden yok ama koyayım.
Hızlı bir şekilde wall'u alalım.
Ben Vent'e direkt bir nade attım.
Tamam ben smokluyorum ben.